Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar fazla video atamıyorum. YouTube kanalımda en fazla üç tane video var. Aşağıdan abone olup like atarsanız çok sevinirim. Zil butonunu da açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Minecraft birinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bir tane videoda demiştim ben size öbür dünyam silinmiş diye. Ben de bu dünyayı uygun buldum. Birinci bölümde arkadaşlar ev yapıp ondan sonra e, madene ineceğiz. Evin ihtiyaçlarını falan gidereceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce odun toplayalım. Odun toplayalım arkadaşlar. Hemen şuradan toplamaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Yaratık sesi geldi. Yaratıkları kapatacağım arkadaşlar. Çünkü çok zarar veriyorlar. Ateş yayılır, T N T patlar. Anında yeniden oluşum var. Envanteri koru. Yaratık oluşumuna hayır. Tamamdır. Güzel. Yaratık oluşumu yok bundan sonra. Videoyu duraklatıyorum arkadaşlar. Çok uzun sürecek çünkü ağaç toplama. Duraklatalım. Evet arkadaşlar, bayağı bir altmış dört stack falan elli beş stack topladım. Kesin su altı zombisi burada. Çıkalım sudan. Şimdi hemen crafting table'da bunları hemen dönüştürelim. Ağaç devrilmiş. Ağaç devrilmiş burada. Neyse, biz evimizde nereye yapacaktık? Tam buraya yapacağım arkadaşlar. Şöyle şuraları kazıyalım. Şöyle hemen kazıyalım. Bir sonraki oyunda size sürpriz olacak arkadaşlar. Bir tane de oyun videosu çekeceğim. Şöyle hemen. Evet. Videoyu yine duraklatıyorum arkadaşlar. Ona göre yani. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen şunları hemen şunları dönüştürelim arkadaşlar. Evet. Crafting. Hemen dört, sekiz, on altı, yirmi. Bayağı bir stack oluşacak herhalde. Evet, bayağı bir stack çıktı odun. Bunlar bize ev yapmak için yeter.
Olsun olsun. Süper. Çok çıktı bu odunlar. Basıyoruz basıyoruz. Evet. Bayağı bir stek çıktı arkadaşlar bu odunlar. İki, bir stek bile yetermiş. Bu arada koyunu alalım, öldürelim yani kısaca. Yatak yapmak için yün lazım bize. Arkadaşlar bunları öldürmeyeceğim aslında. Çift, çiftlikte yapacağım arkadaşlar. Çiftlikte yapacağım. O yüzden bir tane şey halat bulmam lazım. Koyunlar en çok buğdayı sever. Hemen bir yerden buğday bulmamız lazım. Hemen buğday bulmamız lazım. Heh, şurada azıcık yetişmiş var. Kaçmaması lazım o koyunun. Hemen şey yapalım. Eşya yapılabilir. Ne yapacaktık arkadaşlar? Hmm, hemen. Hmm, bulamadık hala. Bulamadık. Hmm, baya doğru ya arkadaşlar, buğday yapacaktık. Ben arkadaşlar biraz unutkanım. Biraz unutkanım arkadaşlar. Bu arada gece mi oluyor? Evet, gece oluyor. Hemen hemen time set day yazak, gündüz olsun. Saat gündüz. Heh, süper. Sevmiyorum çünkü. Bak arkadaşlar bu arada zombi sesleri bir yerden geliyor. Yaratıkları kapattığım halde zombinin sesi gelmesi çok garip. Ne? Evet. Şöyle hemen hemen dokuz tane buğday. Şuraya da evimizi yapalım arkadaşlar, ona göre yani. Koyuncuk neredesin? Koyuncuk koyuncuk gel buraya. Gel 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 gel. Heh. Tamam, sen gel bakalım benim peşimden. Seni şu çiftliğe hemen koyalım. Gel bakalım, gel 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 gel.
Gir sen şuraya. Kendi çiftliğimi yapınca zaten alacağım. Gel. Heh, tamamdır. Sen burada dur bakalım. Makas yapınca senin tüylerini alırız. Evet, başka etrafta bir şey gözükmüyor. Golem, golemler var. Hemen şuraya arkadaşlar evimizi yapmaya başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Biraz büyük oldu ama neyse, ben küçük evde daralıyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu arada Minecraft kılıç modu videomda o kılıç modunu indirmiştim, yani modsuz olmuyor. Mod indirmeniz lazım onun için. Yeter herhalde bu kadar. Tamam. Yeter bu kadar. Çok bile yaptık. Tamamdır. Kaç kat olacak? Böyle bir. Bu kadar olsa ah. Bu kadar olsa yeter. Şöyle şöyle şöyle. Hemen duvarlar. Meşale de lazım arkadaşlar. Onun için kömür bulmaya gideceğiz. Evet. yedi dakika olmuş videoya başlayalı. Acıkmışız. Bir şeyler yememiz lazım. Yoksa açlıktan midemiz kuruyacak. Odun neyse. Şunu yiyelim şimdilik. Şimdilik doyurur. İdaretelik yani. Bayağı bir blok gidecek bu eve. Neyse toplarız. Bizim için sorun yok. Bir crafting table yapalım. Taş da toplamam lazım. Taş. Burada çöller var. Hep çöl var yakınımızda. Hiç şöyle demirlik yer yok. Maden bulmak için gidebiliriz uzaklara. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemem lazım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki evden uzaklaştığınızda evin, evinizi bulamıyorsunuz. Evinizi bulamıyorsunuz arkadaşlar. Niye? Çünkü aha kil, kil çıktı. Neyse. Evinizi bulamazsınız çünkü kor, kor çünkü onun içinde kaybol, kaybolabilirsiniz. O yüzden oyunda koordinatları açın. Evinizin koordinatını girin. Hemen ev sizi Minecraft oraya ışınlar.
Hiç demirlik yer yok arkadaşlar burada. Evet. Şöyle hemen. Hemen. Arkadaşlar videoyu duraklatıyorum. Evi yapınca hemen videoyu geri açacağım. Evet arkadaşlar, evi yaptım. Gördüğünüz gibi bir ocak. Bol bol odunlarımız var. Şunları atalım içine. Bir tane de en, Enderman öldür katletmiştik. Demirleri de şeyden aldım arkadaşlar. Köylü abilerden. <laughs> Sağ olsunlar. Kırmadılar, verdiler. Evet, demir kılıç. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna doğru geldik.
Evet arkadaşlar.
Bunun, evet, bunlar niye pişmiyor bu arada? Ocak. Çok dört tane demir nasıl? De Ha, doğru ya arkadaşlar. Dem, dem, demir şey yapacağız. Şuraya koyalım. Çat çat. Aa, şimdi iki saatte bunları mı kıracağım? Neyse. Evet. Şunları kır- kıralım bakalım. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.